Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kingsman, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayım. eFootball Open Round 1'deyiz arkadaşlar. Barcelona'yı seçtim. Bağlantı durumu kontrol ediliyor ve rakibimiz gelecek şimdi. Barcelona yani e-futbolda çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyorlar. Beşli savunma çok güzel. Bakalım bugün bu maçta nasıl bir iş çıkartacağız. Bayern Münih geldi. Genelde rakipler Bayern Münih oluyor. %90 ihtimalle Bayern Münih oluyor. Bayern Münih daha sıklıkla tercih ediliyor ama ben Barcelona ile güzel bir oyun oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir kadro tabii ki. Sağlam bir kadro. Bizimki de boş değil yani. Boş değil abi bizimki. Şuna bakar mısın? Beşli savunma var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım bol gollü bir maç izleriz arkadaşlar. Bayern Münih FC Barcelona karşılaşması Allianz Arena'da. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde elenmişti. Ve Lewandowski dokundu, maç başladı. Her zamanki gibi kasmaları görüyoruz arkadaşlar. Pique. Lewandowski'ye gelmedi. Pique. Langle. Beşli savunma oynuyor. Çok kötü kasıyor arkadaşlar gerçekten. Yani futbolun kaderi bu. Coutinho, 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 Coutinho. Şimdi De Jong. Messi. Ah be. Messi'yi de iyi kullanırız yani arkadaşlar. Allah. Of, köşeye vurdu. Köşeye güzel vurdu. Messi ile orada geçebilseydim var ya, çok iyi işler gelirdi orada da. De Jong. Coutinho. Jordi Alba. Oo. Çok kötü bir pas. Bak bak, savunma arkasına gidecek. Pique. Jordi. Busquets. Messi. Abi ne oldu? Messi öldü herhalde orada. Griezmann. Abi al o topu. Griezmann. Busquets. Of, Messi çok güzel sıyrıldı. Busquets.
Yapıyoruz bu sporu be abi.
You come around, yeah. You ease my mind, you make everything.
Yapıyoruz bu sporu be abi. Messi, Messi. Öpücük gönder bakalım Messi. Beğendiniz mi arkadaşlar golü? Ama gol güzeldi, gerçekten güzeldi yani gol. Gol gerçekten şahaneydi. Güzel golleri severiz. Pique, Messi, ofansif orta sahada oynuyor arkadaşlar Messi. Abi sürekli taktikler değişiyor e-futbolda. Langle. Busquets. Hadi Griezmann koş. Ya savunma arkasına koşman lazım senin ya. Busquets. De Jong. De Jong. Jordi Alba. Of be hadi. Abi burada top kaybedersek gol yeriz yani, normal bir şey. Yemememiz anormal olur zaten. De Jong. Busquets. Güzel paslar. Messi al onu. Messi al onu. İşte bu. Müthiş müdahale. Eyvah gidiyor. Line. Kendi kalesine atıyordu az daha. Joshua Kimmich topun gerisinde. Kimi? Manuel Neuer vay. Güzel. Oo. Ama mantıklı ha, biliyor musunuz arkadaşlar? Niye biliyor musunuz? Şimdi abi kornerde kaleciyle kullandığı zaman şöyle bir artısı oluyor. Ceza alanında bir kişi fazla olmuş oluyor arkadaşlar. Yani aslında oradan kaleciyle kullanmak mantıklı. Eğer son pozisyon olacağını düşünüyorsan ya bu arkadaşın yaptığı gerçekten çok mantıklı bir şeydi. Evet, ilk yarı gerçekten güzel bir karşılaşma oluyor ama yani birazcık pozisyon zenginliği yok diyebilirim arkadaşlar. Ama güzel goller oldu. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Barcelona Bayern Münih karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Griezmann dokundu ve ikinci yarı başladı. De Jong, Busquets, Messi, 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 Messi bıraktı De Jong. Jordi Alba düşürdü Jordi Alba'yı. Langle, Umtiti, Pique, Busquets. Güzel paslar.
Messi! Kaleci Manuel Neuer. İyi vuramadım arkadaşlar. Çok da iyi vuramadım yani. Hani iyi vursam gol olabilirdi. Eyvah. Hayır yapma o müdahaleyi, yapma. Yapma onu, yapma. Ne olursun yapma. Gol yemek istemiyoruz ya. Frikikten gol yemek istemiyoruz. Çok tehlikeli bir bölge ya. Otomatik kaymanın zararları işte arkadaşlar. Yani buradan gol yemememiz çok zor. Yani normal abi, orası en tehlikeli bölge yani. Oradan gol yersin normal. Oradan gol yersin. En tehlikeli bölge burası. Adam bir de iyi vurdu. Gol olur tabii yani. Olmaz mı? Olur. Griezmann. De Jong. Arkadaşlar ya. Valla çok kötü oldu ya. Orada faul yapmasa. Messi. Messi geçemedi. Goretzka'dan aldı topu. Busquets. Griezmann. Griezmann attı. Çok erken geldi. 2-2 oldu. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma izliyoruz arkadaşlar. Bravo Griezmann. Gerçekten derinlemesine harika bir pas. Griezmann çok iyi değerlendirdi. Oyuncu değişikliği yapmalıyız. Arkadaşlar. Şimdi Ansu Fati lazım bize. Ansu Fati'yi aldım. Oo, çok düştü gücü ya. Acayip düştü arkadaşlar. Nasıl yapalım biz bunu? Şimdi oynasın. İlerleyen zamanda belki, ilerleyen dakikalarda belki değişiklik yapabilirim. Abi ofansif orta saha koymaları iyi olmamış ya. Kanat koysalardı daha iyi, daha etkili oynuyordum ben. Geçen haftakinde, bundan öncekinde daha doğrusu kanattı. Griezmann. Ortalık karıştı baya. Oo, Lewandowski çok şık aldı. Messi. Şimdi Busquets. De Jong. Ansu Fati gidiyor. Ansu Fati. Ansu Fati vurdu. Çok güzel sıyrıldı. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma oluyor. İkinci yarı daha da etkiliyiz. Rakip de etkili gerçekten. Tebrik ediyorum. Abi ben bu pas hatalarını... Oo! Ya bu pas hatalarını ben zaman zaman yapıyorum arkadaşlar. Ya bir türlü vazgeçemedim. <laughs> Hemen bir oyuncu değişikliği daha yapacağım. Griezmann'ın yorulduğunu düşünüyorum. Yavaş yavaş bayağı bir yoruldu hatta. Şimdi Griezmann'ı çıkartıyoruz arkadaşlar. Messi'yi de çıkartalım. Çok yoruldu. Messi yerine de Pedri'yi alabilirsek alalım. Pedri'yi aldım. Aynen bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Dembele forvette oynar mı? Oynar ya. Niye oynamasın? Forvette de oynar. Ter Stegen. Busquets. Umtiti. Bravo. Ansu Fati. Çok güzel paslar. Ama olmadı kardeşim. Olmadı yani. İşte bu. Çok güzel bir müdahale. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati gidiyor. Bıraktı Dembele. Abi böyle paslar atmayın. Umtiti. Pedri. Evet. Mükemmel bir pozisyon. Rakip bize attı, sıra bizde. Çok konsantre olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok konsantre olmamız gerekiyor. Bunu atmamız gerekiyor maçı kazanmamız için. Gerçekten şu an var ya o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Ellerim titriyor. Abi! Top nasıl dönmüyor ya? Ya ne güzel bir fırsat geldi. Abi bir daha bu taktiği yapmayacağım ya. Bir daha sağa sola çevirmeyeceğim topu. Bir daha sadece çubuğu kaydıracağım ya. Başka bir şey yapmayacağım. Hep böyle olunca şey oluyor. 2-2 bitti. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma izledik. Abi üzüldüm ya. Free kick çok kötü kullandım ya. Bir daha kesinlikle böyle kullanmayacağım abi. Yani dıştan çevirmeye çalışıyorum. Dışarıdan çevirmeye çalışıyorum. Hani ama bu dışarıdan çevirme çok fazla dışarıdan çevirme uzaktan işe yarıyor ama bu kadar yakın yani ortalama mesafeden işe yaramıyor. Bir daha fazla çevirmeyeceğim. Sadece çubuğu kaydıracağım. Oyuncuyu fazla çevirmeyeceğim. Bir daha bu hatayı yapmayacağım. Maçı yani kazanabilirdik ya. Ama gerçekten çok güzel bir maç oldu. Yani ikinci yarı daha da güzel bir karşılaşma izledik. Burada videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız. Son olarak da yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oye, papi.
If you're willing to fight, then you're fucking the night.